Tabii nereden başlatacağımız sorusu bir hayli ilginç bir soru. Çünkü hiçbir şey dünden bağımsız değil, hiçbir şey yarınla ilgisiz değil. Ama galiba hani çok da gerilere gitmeyelim. Haziran'a gelelim, Haziran isyanına gelelim, Haziran direnişine, Gezi direnişine, adı her neyse. Yani Türkiye'de aydınlıktan yana, Türkiye'de emekten yana insanların kendi yaşamlarına müdahale edilmesinden artık bıkmış, usanmış insanların bir isyanına tanık olduk. Bu aslında bir anlamda bütün solun değerlerini taşıyan bir hareketti. Orada hiç kimse kimsenin ayağına basmadan, hiç kimse kimseye bir terslik yapmadan, o değerlerin adını dahi belki dillendirmeden bir ortak bir hedef konusunda omuz omuza güzel bir iş yaptılar. Belliydi, bu burada kalmayacağı belliydi. Haziran direnişinin, Haziran isyanının belki en önemli özelliklerinden bir tanesi mevcut düzene karşı çok net bir tutum almasıydı. Ve bunun ortaklaşmayla, ortak bir mücadeleyle kısa zamanda dahi nasıl sonuç alınabileceği konusunda büyük bir ümit uyandırdı, büyük bir heyecan yarattı. Dolayısıyla bu başlangıcı hani daha da gerilere götürebiliriz. En azından bugün bu ortaklığı gündeme getiren ve ortak bir aday çıkmasını sağlayan örgütlerin 2010 yılındaki anayasa referandumunda bir ortaklıkları var. Çok önemli bir olaydır. Belki Türkiye'de solun tarihinde, sosyalist solun tarihinde de önemsenmesi gereken bir olaydır. Çünkü bir miting yapmak için, bir diyelim bir bilimsel bir çalışma yapmak için değil, çok somut bir politik konuda somut bir ortak tutum alabilmek için bir araya gelinmişti. Bütün bunların hepsi birikti. Ankara'da yani Türkiye'de bu seçimlere yaklaşırken neler yapılabileceği zaten hemen hemen herkesin bir yerde bir şekilde konuştuğu şeylerdi. Ankara'nın ne özelliği var? Ankara'nın bir özelliği var. Ankara birdenbire kendisini aynı kökene sahip 3 tane başkan adayının olduğu ve bu üçünün de sağdan bir sağcı bir partinin Mensupları olan, eski mensupları veya yeni mensupları olan insanların olduğunu görünce tabandan gelen büyük bir tepki. Tabandan derken sadece örgütlerin kendi tabanından değil, aynı zamanda geniş Ankara kentinin halkından, emekçi halktan gelen bir tepkiyle karşılaştılar. Bizi mahkum mu edeceksiniz? Başkalarına bir sağcı adaya oy vermeye ya da sandığa gitmemeye mahkum edeceksiniz olayıydı. AKP'nin geriletilmesi hedefi, güncel politikası, arkasından da Ankara'nın bu özel koşullar olunca bence çok güzel bir olay yaşandı. İsimler üzerinde konuşulmadan öncelikle daha çok ilkesel temelde kimlerle ne yapabiliriz? Önce siyasi partilerin bir araya gelmesi, daha sonra bu siyasi partilerin ne diyelim, emekçi sınıfların çeşitli örgütleri, mahalle örgütlerinden, meslek örgütlerinden, sendikalarından tutturuncaya kadar bütün bu örgütlerle yapılan bir takım görüşmeler sonunda ortak aday çıkarılmasına yönelik bir karar alındı. Bence bu çok güzel, bence alkışlanması gereken, ileriye taşınması gereken güzel bir olaydı. Bana böyle bir görev önerdi arkadaşlar. Ben bundan dolayı büyük bir onur duydum. Umarım bunu hem seçimler aşamasında hem de seçimlerden sonra başarılı bir şekilde götürürüz ve hakikaten hak ettiğimiz, Türkiye halkının, halklarının hak ettiği o güzel günlere, aydınlığa kavuşmada katkımız olur. Şimdi yine Haziran'a dönelim, Haziran olayına dönelim. Ne oldu? Orada bir projeden bahsediliyordu. Zaten bu proje belediyeciliği başka bir şeylerin üzerini örtmek için kullanılan bir ad haline geldi. Orada bir kışla yapılacak. Oradaki Gezi Parkı ortadan kaldırılacak. Peki bunları ortadan kaldırırsak işte oraya ne yapacağız? <laughs> Klasik olay, yani artık ben şey diyorum, AKP klasiği diyorum. Ne yaparsınız? Bir tane AVM yaparız. Ankara'da da ne yaparsınız? Bir AVM yaparız, bir de battı çıktı yaparız. Olay bundan ibaret. Ne oldu? Haziran direnişiyle beraber herhangi bir iktidar değişikliği olmadan, bir sandıkta bir sonuç almadan dahi mevcut yerel yönetim ve siyasi iktidar geri adım atmak zorunda kaldı. Şimdi bence esas olan nokta burası. Şimdi böyle bir birliktelik, daha önce tek tek verilen mücadeleyi daha güçlü bir hale getirmek, Sadece güçlü bir hale getirmek değil, daha odaklı, siyasi hedefi, siyasi mesajı daha odaklı bir harekete dönüştürmek imkanına artık sahip. <clears throat> Böylece ne yapmış olacağız? Böylece biz seçim döneminde kendi tahayyülümüzü, yani biz nasıl bir Ankara'da yaşamak istiyoruz anlayışımızı, düşüncemizi paylaşacağız. Ankara'nın emekçi halkını bu düşünceler etrafında örgütlemeye çalışacağız. Bu başlı başına bir olaydır. Bu şu anlama gelir. Yarın Ankara'da işte Taksim'deki gibi bir Gezi Parkı olayıyla ilgili karşı karşıya kaldığımızda Ankara emekçi halkının en azından direnme hakkını kullanabileceği ortamı kolaylaştırmış oluruz. İddialı mıyız? Bu anlamda tabii ki iddialıyız. Sonucu değiştirebilir miyiz? Sonucun değişip değişmeyeceği biraz o anda ülkenin bulunduğu sınıflar arası güç dengesiyle belirlenecektir. Dolayısıyla bizim yapacağımız her şeyden önce neyi değiştirmeye çalışıyoruz? Kadere boyun eğmeyi değiştirmeye çalışıyoruz. İnsanların geleceklerini başkalarının eline bırakma alışkanlığından vazgeçirmeye çalışıyoruz. Bence bunda başarılı olacağımız kesindir. Başarının ölçütü var mıdır? Başarının ölçütü düşüncelerimizi, direnme anlayışımızı, aydınlığı anlatabildiğimiz ölçüde ne kadar insanı mobilize edebiliriz, ne kadar insanı harekete geçirebiliriz, ne kadar insanı bu düzene istemediği yerde, kabul etmediği yerde baş kaldırmaya ikna edebiliriz. Başarı olayı burada olacaktır. Başarı olayı bununla sınırlı değil tabii. Yani neden belediye başkanlığını biz kazanmayalım? Bunun önünde bir engel var mı? Ne düşünüyorum? Ben kendi açımdan bakıyorum. Ankara benim için ne olmalıdır? Ankara benim için bir kere aydınlık bir kent olmalıdır. Ankara'da polisleri sokakta görmekten artık bıktım usandım. Ellerinde coplar, tomalarlı bir Ankara görmek istemiyorum. Ankara dendiği zaman kültürü yaşamak istiyorum. Bir öğrenci olsam şöyle düşünürdüm. Ya yurt sorunu olmayan, ulaşımı rahat olan, dilediğim yerden dilediğim yere bedelsiz, bedelsiz olmuyorsa çok böyle küçük rakamlar ama mutlaka verebileceğim rakamlarla dilediğim gibi gidebilmeyi isterdim.
Erkek arkadaşımla veya kız arkadaşımla bir bankta otururken insanların bana ters bakmasını olmadığı bir Ankara isterdim. İnsanların gençlere potansiyel bir suçlu, bir terörist, ya ne olacak işte bunlardan ne hayır gelen bir değil, o kentin hayatının içinde bir insan olmak isterdim, görülmek isterdim. Böyle bir Ankara'yı yaşamak isterdim. Bir kadın olarak hemcinslerimin hiçbir şekilde bir şiddete uğramadığı bir Ankara'yı yaşamak isterdim. Bir işçi olarak taşeronlaşmanın olmadığı, bir işçi olarak benim kendimi daha iyi ifade edebileceğim, kendimi geliştirebileceğim zamana sahip olabileceğim bir dünya isterdim, bir Türkiye isterdim. Anlatmak da bitmez. Bunlar peki bir Ankara'yla mümkün mü? Tek başına Ankara'yla gayet tabii ki mümkün değil. Türkiye'de ne diyelim, yani yolsuzluğun bu kadar ayyuka çıktığı bir ortamda insan haklarının hayata geçirilmesinin hemen hemen mümkün olmadığını anlamak lazım. İşçilerin bir işçi olarak günde 10 saat çalışmalarının hadi bunu normale indirelim denecek bir ortama kavuşmalarını Ankara'da çözmemiz mümkün olmayabilir. O zaman başka bir noktaya geliyoruz. Biz Ankara'da dört örgütün desteklediği hareket olarak bir bağımsız aday çıkarma olayının arkasında çok temel olan bir hedef var. O hedefi hiçbir zaman unutmamamız lazım. AKP iktidarını geriletme hedefidir. AKP iktidarını geriletmenin Ankara'daki Türk karşılığı Melih Gökçek Belediyesi'ni, Melih Gökçek belediye anlayışını, AKP belediye anlayışını geriletmek anlamına gelir. Dolayısıyla Ankara'da yapılacak olan çalışmalar sadece Ankara'yı karanlıktan aydınlığa çıkaracak bir olay değil, aynı zamanda bütün Türkiye'yi aydınlığa kavuşturacak olan bir mücadelenin parçasıdır. Yapılabilir mi? Kesinlikle. Haziran'da yapılanları hiç kimse aklından, hayalinden geçiremezdi, yaptık. O zaman Ankara'da da yaparız.